Gel.
Gel gel hele sen bir gel de seni bir döveyim.
Seni bir döveyim ya arkadaş.
Bana gücün yetmez.
Beni nasıl döveceksin? Anca senin gücün bana yetmez.
Bana gücün nasıl yetecek ki?
Al sana.
Aa sana. Aa canım acıdı.
Aa.
Ama bu sefer seni gebertmedim mi lan ben?
Puh.
Aa sana. Heh, burada bayıldı artık.
Bu da bayıldı.
Ben eve gideyim de bu malın üzerine kalmayayım ben.
Neyse ben artık gideyim.
Burada mısınız gider.
Yok. Ben karate biliyorum sanki.
Aa, abi değil o.
<laughs> Ben siyah kuşağım.
Ha ben siyah kuşağım lan bir kere.
Sen bilmiyorsun.
Aa, sen ağzına tüküreceğim lan.
Aa, seni öldüreceğim.
Sen ağzına tüküreceğim. Bittin sen, bittin.
Seni öldüreceğim.
Bittin, bittin. Arkadaşlar bu video çekmek için Osman Ege çok uğraşıyor bak.
Arkadaşlar bu arada siz izin verin.
Bakın.
Ben Part 2'de bunu döveyim.
Part 2'de ben bunu döveceğim siz izin verirseniz.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Osman Ege bu videolar için çok emek veriyor animasyon yapmak için.
Böyle işte. <laughs> Osman Ege animasyonu ilk bu animasyon videosu olduğu için like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve bu yüzden abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Sizleri seviyorum.
Görüşürüz. Ben seni Part 2'de gebertmeliyim.
Görüşürüz. Seni Part 2'de bitirdim lan. Eşeğin sıpası.
Eşek sıpası.
Eşeğin.